Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir projeyle karşınızdayız. Aracımız Focus Mk4 ST Line. Bilindiği üzere bu araçlarda kumandadan uzaktan çalıştırma sistemi bulunmamakta. Bu araçlarda uzaktan çalıştırma sistemi sadece Ford Pass sistemi üzerinden yapılabiliyor. Fakat Ford Pass sistemi de ülkemizde desteklenmiyor. Biz bu projeyi yapmaya karar verdik ve yaptığımız incelemeler, araştırmalar ve araç üzerindeki çalışmalar sonucunda uzaktan çalıştırma sistemini, yani kumandadan uzaktan çalıştırma sistemini bu aracımıza uyguladık. Şimdi size göstermek istiyorum. Bu yeni kumandamız aracımız için. Görüldüğü gibi aracımız kumandadan uzaktan çalıştırılabiliyor. Şimdi aracın içerisinde neler değişiyor onları görelim. Evet, şimdi aracımız uzaktan çalışıyor ve aracımızda keyless var. Aracımız içine geçtik. İlk gördüğümüz ekranda sürmek için başlatma düğmesine basın ibaresi var. Yani şu an aracımız çalıştığı için kontağı açtığımız zaman normal moda geçecek. Sesi duyuyorsanız şu an kaloriferimiz çalışıyor. Gayet de güzel bir sıcak hava veriyor. Evet, şimdi kontak anahtarını açalım. Aracımız normal moda geçsin. Bakalım neler var değişiklikte. Klima panelimizde kaloriferimiz devrede, koltuk ısıtmamız devrede, direksiyon ısıtmamız devrede, arka ve ön cam rezistanslarımız devrede. Şimdi hepsini kapatabiliriz. Şimdi menümüzde neler var onları görelim. Evet, ayarlar menüsüne girelim. Araç ayarlarımız. Uzaktan çalıştırma menüsü. Görüldüğü gibi klima, son ayarlar ya da otomatik, hangisini seçmek istersek bize seçenek sunuyor. Koltuk ve direksiyon otomatik ve kapalı konumda, hangisini istersek seçebiliyoruz yine. Süre olarak 10 dakika, 5 dakika, 15 dakika, hangisini ayarlarsak kullanabiliyoruz. 15'e ayarlayalım. Sistemi tikini kaldırırsak devre dışı kalır. Tikini koyarsak tekrar aktif olarak kullanabiliriz. Tekrar aracımızı stop edelim. Evet arkadaşlar, şimdi genelde çok karşılaşacağımız sorular bu sistem hangi araçlara uygulanır? Bu sistem yeni Focus MK4'ler için, şu an bu çalışmayı bu araca yaptığımız için anahtarsız çalıştırma, yani eller serbest olan araçlara uygulayabiliriz. Kuga ve Puma'ya olur mu? Onların üzerinde de yani büyük bir ihtimalle olacağını tahmin ediyorum. Sadece şu an deneme yapmadığımız için hani olup olmayacağı konusunda net bilgi veremem. Ama aracımız şu an Focus olduğundan dolayı Focus'ta %100 sistem orijinal haliyle çalışacak şekilde biz bu projeyi gerçekleştirdik. Hatta şu an aracın içerisindeyken tekrar çalıştıralım.
Kapılarımızı kilitledik gördüğünüz gibi. Şimdi kilitleme tuşu ve çalıştırma tuşuna iki kez basıyoruz ve aracımız şu an çalıştı. Gayet stabil çalışıyor. Birazdan da benim evim şöyle göstereyim. 4. katta. Oradan uzaktan çalıştırma yaparaktan videomuza ekleyeceğim. İzlemeye devam ediniz. Şimdi de evimizden aracımızı uzaktan çalıştıralım. Görüldüğü gibi aracımız çalıştı. Artık biz aracımıza gidene kadar sıcak ve konforlu ortam bizi bekliyor olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.